Evet, kışı karşıladık, yılbaşına günler kala çeşitli kutlama ortamlarında bir kadehe koyup kırmızı şarap içiyormuşçasına tüketebileceğiniz fakat alkolsüz ve müthiş faydalı bir içecek tarifi paylaşmak istiyorum sizinle. Ben alkolü çok uzun zamandır ilaç niyetine tentür formatında damla damla tükettiğim için artık böyle bardak bardak alkol tüketmek hiç içimden gelmiyor. Açıkçası bundan çok şikayetçi de değilim. Karaciğerim de bu durumdan çok memnun. Hem hayata aynı canlılıkla devam edebiliyorum, bedenimi yormuyorum, hem uzun vadede o toksin birikimini azaltmış oluyorum. Yani eğer siz de böyle bir arayış içindeyseniz ve mutfakta keyifli vakit geçirmek istiyorsanız size bu tarifi mutlaka öneriyorum. Yapımı çok kolay. Öncelikle bir paylaşayım tarifi. Efendim, öncelikle baharatlarımızı ekliyoruz. Gördüğünüz gibi her türlü karanfil, kakule, yıldız anason, tarçın. Akabinde zencefil ve inanmazsınız safran. Çok değerli bir baharat. Biraz karabiber, karabiberi biraz fazla koymuş olabilirim. Siz damak tadınıza göre bir bakarsınız. Şöyle bir karıştırıyorum. Muazzam kokuyor ev. Başlıyorum diğer bitkileri koymaya. Öncelikle Siberya ginsengi, müthiş bir adaptojen. Sonra kuşburnudur, efendim alıçtır. Bu şizandra meyvesi vardır. Artık Türkiye'de de bulunuyor. Ve en son olarak da günün yıldızı hibisküs ve tabii ki vazgeçemediğim azıcık bir vanilyayı da ekledim mi hazırız. Şimdi suyu ekliyorum belli bir miktarda. Çoğunluğu buharlaşacağı için bolca ekleyeceğim. Akabinde hemen kaynamasını bekliyorum, böyle bir son hız. Bir bakıyorum ki zaten hemen kaynamış oluyor. Çok fazla uzatmadan hemen en kısa alıp artık demlemeye bırakıyorum. Bu sırada en son limon kabuğu, biraz nar, biraz nar suyu, portakal suyu. Evet, vitaminlerin çoğunu kaybediyoruz ama tadı muazzam oluyor. Akabinde 2 saat kadar demlendi. Ne kadar demlenirse o kadar faydalı. Bir güzel süzdüm, artık bunları biliyoruz ve şu renge bakar mısınız lütfen? Muazzam bir kırmızı kaldı ki akşamına Noel yemeğinde şovumu yaptım. Herkes şarap içerken ben bu müthiş karışımı içiyordum. Ve ertesi gün olduğunda kalanıyla da tekrar bir hatta demleyip yarısı kadar neredeyse bal ekliyorum ki uzun süre bozulmadan kalabilsin diye bir koruyucu formatında, hem de çok leziz bir koruyucu biliyorsunuz bal.
Birazdan iyice bir karıştırdıktan sonra, o homojenize olduktan sonra balla beraber etiketimi de yapıştırıp buzdolabına koyuyorum ve artık şurubum hazır. Hepsi bu kadar. Bahsettiğim malzemelerin hepsi elinizde olmayabilir. Hiç sorun değil. Ekleme yapabilirsiniz, çıkarma yapabilirsiniz. Deneye yanıla, tada tada yepyeni formüller oluşturabilirsiniz siz de mutfaklarınızda. Yaratıcılığı çok destekliyorum. Bu keyfi almanızı çok istiyorum. Kendi tariflerinizi yaratmanızı, bunları çevrenizle paylaşmanızı çok istiyorum. Umarım faydası olmuştur. Herhangi bir sorunuz varsa ya da bu karaciğerimizi çok yormadan nasıl yaşarız'a dair ilginiz varsa takipte kalın. Daha çok çok tarifler paylaşacağım diye umuyorum. Sevgiler.